Şekildeki bağlantı şekli geçerli midir, değil midir? Geçerli ise devrede üretilen toplam gücü bulunuz. Burada bir tane bağımsız akım kaynağı, üç tane de bağımsız gerilim kaynağı var. Gerilim kaynaklarının üzerlerinde düşen gerilimler belli, akım kaynağının üzerinde düşen gerilimi bulmaya çalışalım. Bunun için mesela buradan yola çıkalım. Ne var? Eksi kırk volt, artı on volt, artı elli volt. Yani gerilim kaynağının hangi ucundan giriyorsak onu yazdık. Eksi kırk artı on artı elli. Sonuçta yirmi volt bulduk. Yani artı yirmi volt. O halde bunun üzerinde düşen gerilim burası artı, burası eksi olmak kaydıyla yirmi voltmuş. Şimdi güçlerimizi hesaplayabiliriz. elli voltluk gerilim kaynağının üzerinde düşen güç nedir? Zaten elli volt belli zaten gerilimimiz. Hepsi de burada beş amper olduğu için hepsinin içinden geçen akım beş amper olduğu için bunu beş ile çarptık. iki yüz elli wattı bulmuş olduk. Peki işaretimiz neden artı? Şuradaki beş amper yoluna devam ettiği zaman elli voltun artı kısmından girdiği için burada işaretimiz artı. on voltluk gerilim kaynağının gücüne bakalım. Bu da nedir? Zaten gerilimi on volt yazdık. Akımı da beş amper. elli watt işareti neden artı? Çünkü beş amper geldi ve buradaki gerilim kaynağının artı ucundan girdiği için buradaki işaretimiz artı. kırk voltluk gerilim kaynağının üzerinde düşen güç nedir? Gerilimimiz kırk volt, akımımız da beş amper olduğu için çarptık iki yüz watt. Peki eksisi nereden geldi? beş amperlik akım yoluna devam etti ve kırk voltluk gerilim kaynağının eksi ucundan girmiş olduğu için gücümüz eksi olmuş oldu. beş amperlik akım kaynağının gücünü hesaplayalım. Zaten üzerinde düşen gerilimimiz yirmi volttu. Akımımız da beş amperdi. Çarptık yüz watt oldu. Peki bu eksisi nereden geldi? Akımımızın yönü sağ tarafa, fakat biz gerilim kaynaklarımızda akımın yönünü artıdan eksiye doğru alırız. Bunların ikisi birbirinin tersi olmuş olduğu için şurasını eksi olarak işaretlemiş olduk. Devrede üretilen toplam gücü bulun diyor. Üretmiş olmak demek bunların negatif olması manasına gelir. Negatif olan eksi iki yüz ve eksi yüzü topladığımız zaman demek ki üç yüz wattlık bir güç üretilmekteymiş. Peki harcananlar nasıl? Onlar da zaten iki yüz elli ile elliyi topladığımız zaman bunlar da üç yüz ediyor. Demek ki üretilen ve harcanan güçler birbirine eşitmiş. Şimdi burada bir başka devremiz var. Bu devremiz nasıl? Burada yirmi amperlik bağımsız bir akım kaynağı var. Üzerindeki düşen gerilimimiz artı eksi V bir. Burada on amperlik bir akım kaynağımız var. Bunun üzerinde düşen gerilim de artı eksi V bir'dir. Çünkü paralel kollar üzerinde düşen gerilimler aynıdır.
on amperlik buradaki bağımsız akım kaynağının üzerinde düşen gerilim de artı eksi V iki olarak bize verilmiş. Burada elli voltluk, burada da yüz voltluk iki tane bağımsız gerilim kaynağımız var. Bize diyor ki şuradaki V bir ve V iki değerlerini bul demiş. Şimdi biz şuradan gelelim. Diyelim ki bakın şu noktadan şu noktaya gelirken nedir gerilimimiz? V bir'dir. Bunu yazdık. Aynı şekilde biz şuradan da geldiğimizde gene aynı gerilimi buluyor olmamız gerekir. Buradan devam ettik. yüz voltun artı kısmından girdiğimiz için burası artı. Devam ettik. elli voltun eksi kısmından girdiğimiz için burası elli. Ve buradan devam ettik. Bunun üzerindekini de artı eksi şeklinde verildiği için şunun da eksi kısmından girdiğimiz için bunu da eksi V iki olarak yazmış olduk. Şimdi bu taraftaki eksi V ikiyi bu tarafa getirdiğimiz zaman artı olur. V bir artı V iki olur. yüzden de elli çıktığı zaman elli kalır. İki tane bilinmeyenimiz var. V bir ve V iki. Ancak tek bir denklemimiz olduğuna göre bunun sonsuz tane çözümü olabilir. Mesela V bir yerine on volt verirsek V iki kırk olur. V bir yerine mesela yirmi volt verirsek V iki otuz olur. Vereceğimiz bütün ikililere göre birçok çözüm bulmamız mümkündür. Yani denklemin tek bir çözümü yoktur. Demek ki ideal akım kaynakları bazen belirsiz çözümlere neden olabilmektedir. Burada şekilde gördüğümüz gibi.